Son yirmi yılda milletimizin sahip olduğu kültürel değerlerden ve medeniyetimizden aldığımız güçle evrenseli kucaklayan ve dünyadaki gelişmeleri takip eden bir anlayışla kültür alanında büyük işler başardık. Kültür Bakanlığımızın yatırım bütçesini iki bin ikideki seksen dört milyon liralık seviyesinden iki bin yirmi ikide bir milyar sekiz yüz kırk bir milyon liraya çıkardık. Yatırım bütçesi içindeki kültür sektörünün payını iki katından fazla arttırdık. Ülke genelindeki kültür merkezlerimizin sayısını yaklaşık üç kat artırarak kırk ikiden yüz yirmi ikiye yükselttik. Müze sayılarımızı da arttırdık. iki bin ikide yüz seksen üç olan müze sayımızı iki yüz dokuza, iki bin yılında seksen dokuz olan özel müzeleri de üç yüz on dokuza çıkararak toplamda beş yüz yirmi sekiz müzeye ulaştık. Uluslararası ölçekte ses getiren yeni müzeler açtık. Müze ve ören yerlerini gezen ziyaretçilerin sayısını iki kat artırdık. Müze kart sayımızı on üç buçuk milyonun üzerine çıkardık. Restorasyon ve Konservasyon Bölge Laboratuvarı Müdürlükleri kurduk. iki bin iki yılında restore edilen eser sayısı sadece altmış dört iken, iki bin yirmi iki yılı Nisan sonu itibarıyla iki binin üzerine ulaştı. yirmi yılda yetmiş dokuzu yurt dışında, yüz elli yedisi yurt içinde olmak üzere iki yüz otuz altı geçici sergi düzenledik. Küresel salgınla mücadeleye rağmen sadece iki bin yirmi birde müzelerimize otuz bine yakın yeni eser kazandırdık. Yurt dışına kaçırılan eserlerimizi ısrarla takip ettik. iki bin ikiden bu yana dokuz bin otuz bir eserimizi ülkemize getirdik. iki bin yirmi bir yılında altı yüz yetmiş arkeolojik kazı ve araştırma çalışmasını yürüttük. Sit alanlarımızın sayısını iki bin ikiye göre üç kattan fazla artırdık. Dünyanın en büyük uluslararası katılımlı arkeoloji projesini Güneydoğu Anadolu'da başlattık. Kadim medeniyetimizin insanlık tarihine yaptığı büyük katkıyı ortaya koyan UNESCO Dünya Mirası listesindeki eser sayımızı dokuzdan on dokuza çıkarırken aday listedeki varlıklarımızı seksen dörde ulaştırdık.
Restorasyonu veya onarımı yapılan vakıf kültür varlığı sayısını beş bin altı yüz yetmişe çıkarıp önceki yıllara göre sayıyı yüz yirmi iki kat arttırdık. Yıllardır atıl duran, adeta bir çöküntü alanına dönüşen Atatürk Kültür Merkezi'ni yeniden inşa ettik. Estetiğiyle, kültürel donanımlarıyla İstanbul'a dünya çapında bir kültür sanat merkezi kazandırdık. Dünya metropollerinin sayılı müzik merkezlerinden birisi olmasını hedeflediğimiz Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın yeni binasını açtık. Türkiye'nin en büyük kültür sanat hamlesi olan Beyoğlu Kültür Yolu projesini hayata geçirdik. Bu projeyle sekiz milyona yaklaşan ziyaretçi sayısına ulaştık. Çağdaş ve modern kütüphaneciliğe büyük önem verdik. iki yüz yirmi dokuz yeni halk kütüphanesini hizmete açtık. Üye sayısını dört yüz yirmi yedi binden dört nokta dokuz milyona, kütüphanelerdeki kitap sayısını on iki nokta dört milyondan yirmi iki nokta üç milyona çıkardık. Devlet tiyatrolarında ağırladığımız izleyici sayısını iki bin ikideki dört yüz altı bin seviyesinden iki bin on dokuzda bir nokta sekiz milyona taşıdık. Küresel salgın sürecinde iki bin yirmi bir yılında beş yüz bin seyirciye ulaştık. Bu süreçte mağdur olan özel tiyatrolarımıza desteği de ihmal etmedik. Müzisyenlerimizi de salgınla mücadelede yalnız bırakmadık. kırk bin müzisyen ve sektör emekçisine iki yüz seksen milyon lira yardım yaptık. Sinema kanununu yasalaştırdık. Sektörü destekledik. Yerli sinemayı on dokuz yılda on yedi kat büyüttük. Dünya üzerinde yüz elli iki ülkede altı yüz milyon izleyiciye ulaşan dizi sektörümüzün küresel başarısında daima destek olduk. yüz yılın işini yirmi yıla sığdırdık. Daha yapacak çok işimiz var.